Aç aç. Afo.
Evet anneciğim, ama bugün hamurla oynamayacağız. Arkadaşlar merhaba. Biz yine Esila ile çok güzel bir oyun oynamaya karar verdik. Esila dayanamıyor. Hemen açmak istiyor. Bugün kinetik kumla oynayacağız. Biz ilk defa oynayacağız kinetik kumla. Şu an Esila bunu oyun hamuru zannediyor. Çünkü sürekli oyun hamurlarıyla oynadığı için böyle e, eski kullanmadığı oyuncaklar vardı. Ben bunları da getirdim. Bakalım orada bir küçük bir ev yapacağız. Bakalım nasıl olacak oyunumuz. Evet, kalıplarımız çıkıyor şimdi tek tek. Kalıplarımız döküldü. Bir tanesi yere düştü anneciğim. Onu verebilir misin bana? Onu ver. Kardeşimiz de durmuyor tabii. Oynamak istiyor. Bizim büyük bir kamyonetimiz var arkadaşlar. Onun kasasında yapacağız evi. Sonra da kamyonetimize bindirip taşıyacağız. Gezen bir evimiz olacak. Kinetik kumla beraber.
Anas. Aç.
Açayım anneciğim. Bir saniye sakin ol. Bak bunları böyle yapalım.
Tamam.
Orada kalsınlar bir.
Abaya.
Araba var değil mi orada? Yere düşeni de ver bir tanem. Yere düşen bir tane kalıp var. Onu da ver.
Afunana. Anas ofu.
Ben bu kinetik kum e, torbasını açmaya çalışayım.
Abu.
Anneciğim onu koyman lazım ama buraya Esila. Esila onu vermen lazım buraya kızım. Kardeşimiz de bırakmıyor. Esila o sarı kutuyu da getir. Kasayı getir, kamyon kasasını anneciğim. Esila. Bak onu da getirseydin onu da çünkü kullanmamız gerekiyor. Bak tamam ben aldım. Bak bunu bu kalsın burada, tamam mı? Bekle bak şimdi ne yapacağım ben. Esila hala masada onunla oynayacağını zannediyor. O yüzden kasayı kaldırıyor, kamyon kasasını. Ama biz şimdi kumu içini dökünce bakalım Esila ne yapacak? Evet.
Bak akaya.
Bakalım kumu dökünce Esila nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum. Çünkü ilk defa oynayacağız biz bu kumla. Esila bak bak. Esila bak bak bak. Ama çok azmış bu kızım. Tüh arkadaşlar az çıktı ama olsun. Yine de biz oynamaya başlayalım. Bak böyle yap. Böyle açalım bunları önce bir. Esila çok güzel değil mi annem bu?
Mama.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Zaten Esila biliyor. Hemen de başladı kalıp çıkarmaya. Ay bakayım ne güzel oldu ama bozdun annem hemen. Dayanamadım, bozdun anneciğim.
Ama ama aya.
Kumumuz biraz az oldu kızım. Ha? Buna daha sonra ekleme yapmak gerekiyor. Esila bu çok eğlenceli. Bu hamurdan daha eğlenceli. Ben bununla bütün gün oynayabilirim. Bu neymiş bakalım? Bu minik evimizi yapalım. Ama bak bunu yapalım bir görsünler arkadaşlar da bakalım. Tamam. Araba istiyor Esila, arabayı yapacak. Ay ne güzel araba yaptın annem. Şöyle biraz toplayayım ben bunları. Şöyle biraz. Şuraya bas bakalım. Evet. Bak ne güzel oldu kızım şimdi. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ne güzel yaptı. Çok güzelmiş bu. Çok eğlenceli Esila bununla oynamak. Bununla oynamak çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar keyifli. Biz Esila ile bunu akşama kadar yoğururuz değil mi anneciğim? Aslında benim düşüncem şöyleydi. Burası böyle kumla kaplı olacaktı ve biz üstüne evimizi, bebeklerimizi, arabalarımızı dizecektik. Yine yapacağım ama biraz kumu az olacak. İyice açalım bakalım. Belki biraz yayılır. Ne yapıyorsun anne? Güzel mi? Gel bak evimizi koyacağız şimdi. Ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi şuraya bir evimizi koyalım. Sen evi hayır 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 hayır. Evi öyle değil Esila'cığım. Bak böyle koyacağız evi. Tamam mı? Evimizi böyle koyacağız. Önüne de bahçemiz olacak ama biz bahçe yapıyoruz Esila.
Hayır. Baba.
Arabalarımız nerede? Batın dağıtmış bütün arabaları. Bütün araba bak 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 bak. Şöyle şununla da oynayabilirsin anneciğim. Bak böyle. Batın bu kumu dökebilir. Çok fena bakıyor. Her şeyi beklerim ondan açıkçası. Vallahi birazdan buraları dağıtıp dökebilir. Şimdi dikkatini çekti çünkü demin görmemişti. Bu minik arabalarla oynuyordu derken evet tam tahmin ettiğim gibi. Allah'tan ki çok fazla dökmedi. Ben biliyorum çünkü söylediğim gibi döktü. Şimdi aşağıda dökülenlerle oynayacak. Evet bayağı bir dökmüş aşağıya kumları. Oğlum ne yaptın anne? Bir anda saldırıyorsun. Bir anda. Hiç böyle anlamadan bir anda saldırı veriyorsun ortalığa.
A.
Bütün her yerim kum oldu arkadaşlar. <laughs> Görmeniz lazım şu an yerler kum içinde. Ne yaptın oğlum Batın? Ne yaptın paşam ama olmaz öyle. Saldıramazsın bir yanda anneciğim, olmaz ki öyle.
Anne bak.
Bakayım kızım. Evet, çok güzel annem, aferin sana. Evet, aslında böyle de oynanabilir. Kamyonumuzda döktük kumumuzu, boşaltabiliriz masaya ama Batın bırakmaz.
Bak.
Koymasın mı annem arabayı? Ama araba güzel olmaz mıydı orada kızım, bak böyle koysaydık arabayı. Esra bu çok güzel ya. Batın bıraksa biraz ben de oynayacağım. Çok keyifli çünkü. Esra'nın eline döktüm bütün kumları. Batın dur oğlum. Dur anneciğim. Batın bak sana ne vereyim ben. Başka bir şey vereyim. Batın başka bir şeyle oynasın değil mi oğlum? Al bakalım. Burada ne varmış? Burada bak ne varmış. Esra bak ben bunları koyacaktım. Hiç bırakmadın annem sen. Ama hiç bırakmadın, bak böyle koyacaktım, arabalarımızı dizecektim. Ben bunları bir koyayım da Esra istediğini yerleştirsin. Burada bebeğimiz falan var çünkü bizim. Bunlar bizim eski oyuncaklarımız arkadaşlar. Ben böyle karışık bulduğumu, minik minik olanları, buraya tatlı tatlı duracak olanları seçtim. Esila'nın da koyması için getirdim. Esra bak bunları da koy.
Hayır.
Esra istemiyor. Tamam, bebeğimiz kalsın o zaman. Arabamız da kalsın ama anneciğim. Esra hiçbirini istemiyor burada. O zaman bebeğimiz... Aa, ne yapıyorsun anne? Yorgan mı yaptın? Ha, yatak mı yaptın bebeğe kızım? Evet. Uyuyacak mı annem bebiş? Ha? Uyusun mu bebiş? Üstünde kapattın. Bebiş uyusun değil mi bir tane? Aa, uyandırdın bebişi. Ne oldu?
Bak. Bu bu oradan
Ne oldu kızım? Annem. Ne yapıyorsun kızım? Yorgan mı yaptın bebişe?
Anne bebesine.
Aa, bebiş uyuyor mu kızım? Uyudu mu anneciğim bebiş? Esra bebeğini uyutuyor arkadaşlar.
Anne bak.
Evet, şimdi uyandı değil mi annem bebiş?
Bunu şunu.
Evet, uyandı bebişimiz.
Hadi.
Ne oldu kızım? Çıkartalım mı? Ama olmaz. Onun elbisesi üstünde kalsın. Bak hepimizin üstünde elbisesi. Esila bebeklerin kıyafetlerini çıkarmayı çok seviyor. Bütün bebeklerinin üstlerini kıyafetlerini çıkarıyor. Başka şeyler giydiriyor. Kendi bebeklik kıyafetlerini giydiriyor diğer bebeklerine. Bak gördün mü ne kadar eğlenceli bir şey yapıyoruz. Batıncım, anneciğim yapma oğlum. Batın da oynamak istiyor. Haklı. Merak ediyor ama Batın biraz daha anlamadan oynadığı için sıkıntı yaratabiliyor bize arkadaşlar. Demin mesela bütün kumları döktü. Kumları döktüğü için toplamak zorunda kaldık buraları tekrar.
Abuduyo. Buduyo mu?
Esila'cığım atma anneciğim arabalarını.
Miau. Oyo.
Ne yapıyorsun anne?
Oyo. Oyo.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ha? Sen de mi bir şeyler koymak istiyorsun? Kinetik kumumuzun içine sen de mi bir şeyler atmak istiyorsun oğlum? Evet, benim aslında e, kamyon kasasının içine koymak istediğim bütün oyuncaklarla Batın oynadı. Esila müsaade etmedi onlarla oynamasına. İçine koymamızı da istemedi. Daha mı yapıyorsun sen burayı? Aa, burada bir tane aksakallı dedemiz varmış bizim kızım. Nereye kaybettin sen onu öyle, sakladın mı? Sakladın ama ben buldum değil mi? Anne buldu, evet. Batın her an saldırabilir. Şöyle biraz temkinli davranalım da devirmesin buraları. Ne oldu oğlum? Sen de mi oynamak istiyorsun anneciğim? Biz seni oynatmıyor muyuz bunlarla? Ama sen bunlardan anlamazsın ki, bunlar senin yaşın için daha çok büyük oyuncaklar. Oğlum o yüzden. Yalnız çok güzel ya. Çok güzel bir şeymiş bu kinetik kum, değil mi kızım? Biz bunu sürekli oynarız artık ama biraz daha almamız lazım. Bu az oldu. Biraz daha olursa daha eğlenceli olur. Ama Esila kalıplarımızla hiç oynamadık anneciğim. Bak kalıplarımız burada kaldı. Kalıplarımızla hiç oynamadık bir tane. Biraz kalıplarımızla da oynayalım.
Sen buldun.
Aa, ne buldun annem? Evet, oyuncakları saklıyoruz, sonra da buluyoruz biz. Şimdi bebişi saklayacağız. Sonra da bebişi bulacağız değil mi kızım? Biraz da kalıplarla oynamak istedi. Şimdi ben elime alınca gördü, hatırladı. Onları unutmuştu burada. Anam ne kadar güzel oldu bakayım. Ay, ne oldu anlaşılmasa da çok güzel olmuş anneciğim. Ha? Evet, şimdi bebişi saklıyoruz. Bebişi saklamaya başladık. Şimdi bebeği saklıyoruz.
Aferin benim kuzuma ya. Nasıl da saklıyor bebişi. Birazdan bulacağız bebeği. Bakalım Esila nereye? Biz görmemiş olalım arkadaşlar, olur mu? Biz görmüyoruz. Esila bebeği saklıyor şimdi. Hem kendisi saklıyor hem de kendisi buluyor. Böyle kendi kendine oynuyor. Al bakalım oğlum. Kapları istiyor da bakın. Efendim anneciğim. Nerede bebiş Esila? Nereye gitti bebek? Nereye gitti? Bak bakayım bana. Nereye gitti anneciğim? Nereye gitti bir tane? Ama Batın da oynamak istiyor derken ay, bakın yine yine döktü ve eliyle alıp yerlere atıyor. <laughs> Bu iki oldu oğlum. Bu iki oldu. Şöyle toplayıp şuraya atalım. Evet, yerleri şu anda bakın, yerlerin haline bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, Batın da keşfetti bunu şimdi. Dokusunu mokusunu keşfetti, onun hoşuna gidecek. Hep oynamak isteyecek ama ben Batın'a bunu bırakamam çünkü ağzını e, değdirir ve ağzı olmaz bu oyuncaklar. Kesinlikle ağzımıza sürmüyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli çünkü. Hiçbir şey ağzımıza sürmüyoruz gerçi de e, bu kadar küçükken bazen böyle yanlışlar yapabiliyoruz. O yüzden iyice dikkat etmesi gerekiyor büyüklerin. Dur bakalım kızım. Ne var anneciğim? Batın her yeri kum yaptı arkadaşlar. Benim buraları temizlemem gerekiyor. Esila da daha oynamaya devam edecek zaten kinetik kumumuzla. Çok eğlenceli bir oyunmuş bu. Oyun hamurlarını çok seviyorduk. Artık kinetik kumları da çok seviyoruz. Biz bundan biraz daha alırız. Bunların renklileri falan varmış. Renklilerini de alırız. Başka kalıplar da alırız. Değil mi anneciğim? Daha güzel bir alanda daha güzel bir şekilde oyunlar da yaparız. Esila çok sevdi çünkü kinetik kumu. Esila oynamaya devam etsin. Ben de yerleri temizlemeye devam edeyim. Esila oynamaya devam etsin. Ben de yerleri temizleyeyim çünkü Batın her yeri kum yaptı. Bay bay de anneciğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.